Turn around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Hepinize selam kivilerim, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere önemli bir açıklama yapıyorum ama yani göstererek işte size bir şey göstereceğim. Ailemize yeni bir üye katıldı. Onunla tanışalı bir hafta oldu. Aynen bir hafta oldu. Şimdi kimin olduğunu söylüyorum. Hazır mısınız? Biliyorsunuz ki benim ailem var. Derin Su benim kızım, büyük kızım. 5 yaşında olan Asena'ydı. Derin Su yaptık. İşte Derin Su. Sonra Ada var 2 yaşında. 2 tane kızım var. Ben de bu aileye bir kişi daha ekledim. Çocuk değil tabii ki de. Zaten çocuklar beni çok yoruyor, 2 tanesi. Bir de diğeri bebek olunca zorlanıyorum işte. Adım Murat. Erkek arkadaşım. <laughs> Söylerken utanıyorum. Evet, böyle Tokotuber'la işte böyle aile kurarak böyle şeyler yaptılar. Hemen şimdi açıklamayı yapıyorum. Bu konuyu farklı farklı yerlere lütfen çekmeyelim, tamam mı? Aramızda böyle bizi sevmeyenler de var. Anti deniyor herhalde, bilmiyorum. Bizi sevmeyenler de var. Onlar böyle kendi kanallarında farklı farklı şeyler söyleyip bizi başka şey olarak gösterebilirler yani. Bu sadece bir oyun kivilerim. Oyun içinde ben böyle evcilik oynarız ya, böyle baba çocuk, öyle düşün işte, öyle bir şey. Yoksa gerçekten asla böyle bir şey yok tabii ki de, çünkü ben daha 12 yaşındayım. Büyüyünce ha belki ama olmayı da bilir, bilmiyorum. <laughs> Neyse işte farklı yerlere çekmeyin diye söyledim kivilerim. Şimdi sizi onunla tanıştıracağım. Şimdi ama size ilk önce şöyle giderken evimi göstereceğim. Çünkü ev turu yapmadım. Bir dakika ama hiç anlatmayacağım. Evet, terasımız böyle. Şöyle bakın. Bu adanın havuzu. Çok lüks. O kadar lüks ki. İşte mutfağımız böyle. Adanın şurada şey mamaları falan var. Burası kocamla benim odam işte. <laughs> Bu arada biz evliyiz yani. Siz onları da kaçırdınız. Yani videoyu şekilde göstermedim. Bazı kişiler video da çekmiş düğünümüz diye. Ama yani ben düğün falan çekmedim. Aramızda böyle kaktüsle falan aramızda öyle küçük bir nikah yaptık. Evet, yani boş verin işte oraları. Burada kıyafetleri var kendisinin.
İşte böyle bizim odamız. Burası banyo. <gasps> Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Adanın odasına ne olmuş? Ah be ada. Şu 2 yaşındaki küçücük bebek. Allah'ım, dolabını dağıtmış mı? Ha, dağıtmamış, evet. Dolabı düzenli. İşte odanın adası da böyle <laughs> diyecektim. Adanın odası da böyle kirlerim. Fakat dağınık. Ben birazdan toplarım. Çünkü ben artık temizlikçi falan çağırmıyorum. Aşçı da çağırmıyorum. Hiçbirisini çağırmıyorum. Temizliği ben yapıyorum. Eşim de bazenleri yemeği o yapıyor. Bazenleri ben. Eşimin eli gerçekten çok lezzetli. Gerçekten mükemmel yemek yapıyor. Ben hemen toplasam mı ya? Toplayayım şurada. Zaten sadece oyuncaklar dağılmış. Ha, bu arada eşim nerede diye sorarsanız da bu benim evimde yaşıyoruz. Altta çocuklarla oyun oynuyor. Evet. Tamam. Odası böyle. Ha, bir dakika. Şunun üstüne oturulabiliyor ki ben daha bunu yeni öğrendim. Böyle üstüne oturtturup sürüyoruz işte adayı. Neyse işte böyle kibilerim. Şimdi alt kata inelim. Ha, bunlar ne? Bunlar da kimin sizce? Derin sunun. Burada adanınkiler. Yıkayalım ben. Tamam, yıkayalım. Aa, dur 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 dur. Tavayı koymayı unuttuk. Ha, bu arada bakın. Aa, lütfen lütfen açıl. Kibilerim. Dolabımız bomboş diyecektim de. Açılırsa eğer bomboş olacak. Heh. Evet, bakın bomboş. Alışveriş yapacağız. Neyse kibilerim, o zaman alt katta görüşürüz. Evet geliyorum. Ben aşağıya geldim, gelmez olaydım. Bu olmuş olamaz değil mi? Lütfen. Allah, çocuklar zaten dağınıktı. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Buranın hali ne? Allah kahretmeye, ayağım gitti. Ayağım, ayağım, ayağım. Bu arada benim hala yüz ifadelerim gelmedi kirlerim. Of, neyse, yapacak bir şey yok. Ama yani. La bu evin haline karamel. Ben bir şey yapmadım diyorum. Nasıl yapmadın? Bunlar senin eşyaların değil mi? Aa, derin su değil mi? Onların odasına girmek istemiyorum. Hop hop hop. Bum. Aa, aa. Murat ne yapıyorsun ya? Ay pardon hayatım. <laughs> Bu arada adını söylemedim. Adı Murat.
Kimle konuşuyorsun? Ha, videoda mısın? Evet. Ama olmaz olaydım. Bu odanın, hatta bu evin hali ne?
Ay, Ada geç geç. Ada sen beni koyu diyorum Ada.
Kızım gel buraya. Gel gel.
Ne oldu ki? Ay, ay dağılmış mı? Vallahi benim hiç haberim yok. Hey.
Derin.
Ya anne. Baba.
Yani tamam, şimdi benim de suçum var. Adaya kızmıyorum. Daha 2 yaşında. Bebek. Konuşmayı bile bilmiyor. Allah'ım ya Rabbim ya.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz diyeceğim de işte hoş bulmadınız.
Kızım odan ne aldı o zaman bu böyle?
Derin su! Allah, slime'ları temizlemeyi unuttuk baba.
Aha. Gel sen şurada saklan. Tamam mı? Ben seni koruyayım. Tamam. Tamam, saklandım.
Ay bitti bitti. <laughs> Ay ne yapacağım?
Kivilerim bu ne? Ay çıkmaz ki bu halıdan. <coughs> Aha çıktı. Murat gel. Efendim hayatım. Onu da sen çıkar. Tamam. Ay. Lan saçıma yapıştı. Bu ne? <gasps> Aha bittik. Aa. Çekme çekme, saçım acıyor. Ha, tamam gitti. Kivilerim gel. Tanıştırayım Murat. Evet, hiç hoş bir karşılaşma olmadı. Ama neyse. Murat adı. Merhaba. Evet, Murat. Merhaba. Murat. Tamam anladık Murat. Heh. Şimdi bu evi temizleyeceğiz. Kivilerim işte yeni ailemizin üyesi Murat. Hadi bir dakika ailemizi tamamlayalım bir dakika. Gel anne. Gel. Derin su gel.
Dövecek mi?
Kızım ben seni ne zaman dövdüm?
Hiç.
O zaman.
Ay tamam geldim.
Evet, ailemiz böyle çok tatlı bir aile olduk. Seni ben yere bırakmayayım, onu bırak. Tamam.
Aa! İşte aile çok olunca karışıyor tabii. Tamam. Ada gel.
Anne.
Ay yo yerim ha. Evet, ailemiz böyle. Nasıl? Çok tatlış. Gel kızım sen buraya. Sen de buraya gel. Hı. Derin su.
Efendim anne.
Kimi daha çok seviyor?
İkinizi de.
Evet, böyle. Evet kivilerim. Artık ailemiz böyle 4 kişilik. Çok güzel bir aileyiz kivilerim. Ama Derin Su kime çekti hala anlamış değilim. Bizim sülalede hiç sarışın yok. Hepsi kahverengi siyah. Kahverengi siyah. Kime çektin kızım sen ya?
Bilmiyorum anne ya. Ben sayayım, siz hepiniz kahverengi.
Neyse kivilerim. Murat'ı da tanımış oldunuz. Bir dahaki videolarda artık Murat da bizimle olacak ve Ada da. Ada da yanımıza yani yeni katıldı. İşte kivilerim böyle. Daha da genişlemeyi düşünmüyoruz. İki tane çocuk yetti yani. Yorumlarda yorum yazmayı unutmayın kivilerim. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz kiviler. <laughs> Evet. Bay bay.